Ya oğlum sen süper romantik adamsındır ya. Bulsana şöyle güzel bir atraksiyon, kızlar bizi affetsin.
Ya oğlum imkanlarım kısıtlı, ne yapayım? Burada en fazla yapabileceğimiz şey çok güzel bir ortam yaratıp kızlardan bir saniye bile ayrı kalmamak.
Ne yapacağız? Tuvalete de gitmeyecek miyiz?
Tutacaksın kardeşim.
Tamam. Peki ortak, patron sensin. Sen ne dersen o. Söyle.
O zaman ben şimdi resepsiyona gidiyorum.
Hı.
Kızların en sevdiği yemeklerden oluşan kusursuz bir yemek siparişi veriyorum odaya.
Güzel.
Hatta yemekten önce kızların en sevdiği çiçekler, en sevdiği meyveler, detoks içecekleri, hoş bir müzik, loş bir ortam.
Çok güzel. Şahane.
Beğenmene sevindim Meteciğim. İstersen kızları ekiple baş başa kalalım ha?
Süper. Ne diyorsun be, saçmalama.
Ya asıl sen ne diyorsun ya? Ben sana mı hazırlıyorum o kadar ortamı? Tipe bak. Yok güzelmiş, yok şahaneymiş. Kafayı biraz çalıştırsana.
Üf, tamam tamam dur, haklısın. O zaman ben de şey yapayım. Tamam, ben de o zaman en zor görevi üstleniyorum.
Neymiş o?
Tabii ki kızları bizimle olmaya ikna etmek.
Ha.
Hı.
Anlaştık.
Ben Işık'a diyeyim ki gel diyeyim Işık, senden biz şey yapalım sonra...
Ayaz, ne haber aşkım?
Sevil, sen nereden çıktın ya?
25. yaş günde doğum günü pastandan çıkmıştım herhalde. Hatırlıyorsun değil mi Mete?
Ha, değil mi? Evet.
Hala birlikte mi vakit geçiriyorsunuz?
Biz Mete ile hala beraberiz ama ben senden yıllar önce ayrıldım ya. O yüzden lütfen elini çeker misin?
Niye? Sevgiliyken hiç böyle rahatsız olmuyordun.
İşte ben de diyorum ki o eski günler mazide kaldı. O yüzden rica ediyorum beni rahat bırak. Hadi Mete gidiyoruz.
Görüşürüz Sevil.
Hem bu kadar panik, hem de anahtarı masada bıraktım numarası. Demek hem biriyle beraber hem de biraz heyecan istiyor. Ayaz Beyciğim, bana uyar.
Merhaba. Suite oda için 4 kişilik deniz ürünleri açık büfesi istiyorum. Yemekten önce de tropikal meyveler, detoks içecekler ve bulabildiğiniz kadar mum.
Derhal Ayaz Bey.
Çiçek ve çiçek.
Hangi çiçekler olsun?
Zambak.
Yok.
Papatya.
Burada pek bulunmaz.
Gül.
Sadece sarı var, o da ayrılığı temsil eder.
Lale, lale.
Keşke.
Ne buluyorsanız onu verin. Hayret bir şey ya. Neyse, kim sorarsa sorsun oda numaramızı asla vermiyorsunuz.
Tamam.
Karıcığım nereye?
Masaja.
İyi de yavrum, bugün 3 defa gittin zaten.
Doyamadım Ramiz. Allah Allah. Hadi sen işine baksana.
Ha, peki madem, kızma.
Allah kahretsin, anahtarımı unutmuşum. Heh, ne çabuk hazırlamışsınız. Neyse güzel olmuş. Ben anahtarımı unutmuşum da.
Ben kapınızı açayım isterseniz.
Vallahi çok sevinirim.
Anahtarınızı hemen getiriyorum.
Tamam. Tamam. Siz çiçekleri getirin, ben gerisini hallederim.
Peki efendim.
Oh. Güzel. Buyur.
Çiçeklerin devamı da hemen geliyor Ayaz Bey.
Teşekkür ederim.
Bu da yeni anahtarınız.
Sağ ol. Bunu... Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya. Şimdi mumları yakalım. Çakmak yok. Kibrit. Kibrit, kibrit, kibrit. Bu ne lan? Kibrit. Allah'ım kibrit yok. Ya koskoca otelde kibrit olmaz mı ya? Bone, bone. Ya 10 tane duş bonesi var. Bir tane çöp kibrit yok burada ya.
Kibrit. Kibrit. Gene duş bonesi. Ya bu otel duş manyaklarının tercih ettiği bir otel mi anlamadım ki. Heh. Koskoca odada kibrit kutusu bulunmaz mı ya? Hayır yani. Duş manyaklarının bonelerini takıp oteli kundaklamasından mı korkuyorsunuz?
Ortama bak. Ayaz'cığım benim için bu kadar zahmete ne gerek vardı? Ama tabii eski çapkınlardan kim kaldı ki? Dur ben de şuna bir sürpriz yapayım madem.
Ya hanımlar vallahi çok pişmanız, yemin ediyorum.
Öyle olmalısınız zaten.
Ya bakın yani öyle güzel bir sürpriz hazırladık ki size bayılacaksınız.
Ay Işık acaba ne hazırladılar? Kesin akşamki maç için süper bir kupon hazırlamışlardır değil mi?
Akşam da mı maç var?
<gasps> Ay Mete Allah cezanızı vermesin sizin. Çekil git yürü Işık.
Yo, lütfen, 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 lütfen.
Huh.
Ne maçı ya? Allah Allah. Şaka yapıyorum ben. Biz maç falan istemiyoruz zaten. Bizim tek istediğimiz şey sizin bizi affetmeniz.
Yani Ayaz'ın şu dillere destan sürprizlerini merak etmesem hiç işim olmaz ama... Ya bu... Ne yaptım ben?
Ya tamam madem o kadar hazırlık yapmışlar yazık. Bir gidip bakalım beğenmezsek gideriz zaten.
Tabii canım. Buyurun. Şöyle üst kata doğru.
Yok. Resmen koskoca otelde yok. Burada da yok. Ha, bunun içinde olabilir. Aha, sonunda. E bari teker teker bahçeye gömüp bize harita falan hazırlasaydınız ya. Mete. Efendim Mete. Ha yok yok yok. Sizin odanın kapısından gelin, buradan bizim tarafa geçelim ki sürpriz bozulmasın. Tamam.
Buyurun hanımlar.
Aşkım.
Buyurun, benim.
Sürprizimize hazır mısınız?
Evet, hadi görelim.
O zaman gözlerinizi kapatın.
Neyse kapatalım bari.
Hadi.
Buyurun.
O kadar güzel hazırladım ki ortamı görünce sen de bayılacaksın. Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.